Merhaba arkadaşlar. Mantık sorularını işlemeye, incelemeye devam ediyoruz. Yazmalı soruları bitirmiştik. İşaretlemeli sorulara geçmiştik. Onlara bakalım. Bakınız, burada cevapları hızla söyleyip geçebilirim. Belki beklentiniz de o yönde. Ama bunu yapmayacağım. Konuları anlamanızı, kavramanızı istiyorum. Benzer sorular çıktığında yapabilmenizi istiyorum. Onun için açıklayacağım, anlatacağım fazla uzatmadan. Yukarıdaki sorular, yazmalı sorularla alakalı da aynı durum geçerli. Soruların cevabını ezberlemeye çalışmayın. Bunu yaparsanız başarınıza bir katkısı olmaz. Çünkü aynı soruları sormayacağım. Soruların cevaplarını anlamaya çalışın. Benzer sorular, benzer cümleler geldiğinde yapabilin. Test soruları sizin çok sevdiğiniz, hep istediğiniz sorular. Ama bu sınavda test sorularında da fazlaca bir başarı gösteremediniz. Burada da çokça sıkça yanlış yapılmış. Biraz da onun için cevapları açıklamak istiyorum. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur diye sormuşuz. Burada bitişik şartlı bir kıyas var ve o kıyasın örneğini soru olarak önünüze getirmişiz, koymuşuz. Bakınız, benzerini derste anlattık. Hemen gösteriyorum. Kıyas çeşitleri, bitişik şartlı kıyaslar. Örneğimize bakın. Eğer o zehir almışsa ölecektir. O zehir almıştır, o ölecektir. Bu şekilde dört cümle kurabildiğimizi, bunlardan ikisinin doğru, ikisinin yanlış olduğunu anlatmıştık. A ise B'dir, A'dır B'dir şeklinde formüle etmiştik. Yanlış çıkarımların üzerine çizmiştik. Buraya çalışan bir öğrenci şu soruyu rahatlıkla yapacaktır. Eğer o zehir almışsa ölecektir. Zehir almıştır. O halde ölecektir. Doğru cevap.
İkinci sorumuza bakıyoruz. Baraj puanı 50 olan bir sınavda 49 alarak başarısız olan öğrencinin bir puanla öğrenci mi bırakılır demesi hangi mantık yanlışıdır? Bu konuları arkadaşlar çalışmadıysanız, kitaptan okumadıysanız, ben çok akıllı, çok zeki, çok mantıklı bir öğrenciyim, cevaplara bakar bulurum dediyseniz yanıldınız. Nitekim burada akıl yürüterek, tahminde bulunarak hiç bilemeyeceğiniz bir cevap, bir şık doğru. O da nedir? Sakal delilidir. Niye böyle dendiğini kitabımızdan göreceksiniz. Dersimizde anlatmış idik. Hemen kitapta da yerini söyleyeceğim. Benzer bir örneğin olduğunu da göstereceğim. Evet, sayfa 302'de sakal delili diye bir başlığımız var. Ve burada verdiği örneklerden birisi şu. Bir araba 7 kişiyi taşıyorsa 8 kişiyi niçin taşımasın? 8'i taşıyorsa 9'un için taşımasın? Bu böyle devam eder gider diyor. Biz de dersimizde radara düşen bir sürücüyü örnek vermiştik. Üçüncü soruya bakıyoruz. Ya yemek kötüdür ya da fiyatı pahalıdır. Yandık diyen birisi yanlış ikilem kullanmıştır. Bunun kitaptaki benzer örneği ya ahiret yoktur ya cennet vardır. Öyleyse ölümden korkmamalıdır şeklinde. Kültürümüzdeki tüm sorunları alfabenin değişmesine bağlayan kişinin yaptığı yanlış da fazla basitleştirmedir. Kitaptaki örneğimiz İkinci Dünya Savaşı'nın sebebi Hitler'di. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Bazı insanlar hata yapar. Bazı hatalar bağışlanabilir. Bazı insanlar bağışlanabilir.
Burada hatalı bir kıyas var. Bu hata nereden kaynaklanıyor? Daha sonuç cümlesini okumadan ilk iki öncülü gördüğünüzde bunların ikisi de bazı ile başlıyor. Yani ikisi de tikeldir. İki tikelden bir sonuç çıkmaz demeliydiniz. Altıncı soruya bakıyoruz. Bir satıcıdan arabasını satmaya çalışan bir kişiden bahsediyor. Bu kişi ilan verirken ne diyor? Siyah inci satılık diyor. Biz buna maksatlı iştirak diyoruz. Kitabımızda şu açıklamayı görüyoruz. Bir satıcı satacağı arabayla yüksek değerdeki eşyalar arasında irtibat kurarak onların özelliğini arabaya naklederse bu nesneye bu vasıfları kazandırmak ister. Mesela sarı orkide, mavi şimşek, kızıl elmas gibi kelimelerle maksatlı iştirakler kurar. Geçtik 7. soruya. Galatasaray Fenerbahçe'yi yener. Fenerbahçe Beşiktaş'ı yener. Öyleyse Galatasaray Beşiktaş'ı yener. Bu kıyasın hatalı olduğunu fark ettiniz. Ama bu hatanın nereden kaynaklandığını çoğunuz bilemediniz. Burada da hemen kıyas kuralları aklımıza geliyor. Kitabımızın 143. sayfasında şöyle bir örnek görüyoruz. Kıyas kurallarının ilki anlatılırken her kıyasta 3 terim olmalıdır derken şu örnek veriliyor. Almanya Fransa'ya bitişiktir. Fransa İspanya'ya bitişiktir. O halde Almanya İspanya'ya bitişiktir. Altında da diyor ki bu kıyas geçersizdir. Çünkü burada açıkça 4 terim vardır. Almanya, Fransa, İspanya ve bitişik. Bizim örneğimizde de 4 terim var. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve yenmek.
8. soruya bakalım. Bir sohbette bir hoca, bir vaiz, ilim ehli bir kişi az yemenin sünnet olduğunu söylüyor. Orada bulunan gevezelerden birisi diyor ki, adamın bostanına bir hoca bir de öküz girmiş. Durumu haber alan adam önce hocayı çıkartın demiş diyor. Sonra da öyle bir kahkaha atıyor. İşte biz buna mizahın kötüye kullanılması diyoruz. Yerli yersiz şakalarla konunun kaynatılması hatadır diyoruz. Dokuzuncu soru yine kıyasla ilgili, kıyas çeşitlerini soran bir soru. Ahmet parkta spor yapan adamı görüyor ve diyor ki, bu adam sürekli antrenman yapıyor, o halde bu adam bir sporcudur. Burada arkadaşlar şunu fark etmelisiniz. Kıyasta 3 cümle olur. Burada 2 cümle var. Demek ki üçüncüsü saklanmış, gizlenmiş. Tıpkı ne gibi? Düşünüyorum, öyleyse varım cümlesi gibi. Ve biz buna ne diyoruz? Kısaltılmış kıyas, entimem ya da eksik önermeli kıyas diyoruz. 10. soru bizlerin, hocaların, dindarların zaman zaman kullandığı bir cümle, getirdiği bir delil ama hatalı bir delil. Diyelim ki karşınızdaki kişi Kur'an'ın Allah kelamı olduğuna dair sizden delil istiyor. Siz de diyorsunuz ki Kur'an Allah kelamıdır. Çünkü Hicr suresinde Allah onu biz indirdik, biz koruyacağız buyurmuştur. Burada yaptığınız bir hata nedir? İspat etmeniz gereken konuyu delil gibi sundunuz. Siz bunu söylediğinizde karşıdaki kişi der ki, yahu ben Kur'an'a inanmıyorum ki sen Kur'an'ı delil olarak sunuyorsun, gösteriyorsun. 11. soruya bakıyoruz.
Kullandığı bir söz. İktidara gelirsek asgari ücreti 2 katına çıkaracağız. Burada nasıl bir yanlış var? Buradaki yanlış şu. Konuyu sadece olumlu yönleriyle sunmak. Neyi söylememe, neyi gizleme, bu durumun kaynağını gizleme ya da bu vaadin etkilerini gizleme, sonuçlarını gizleme, yapılmış, gizlenmiş, sadece olumlu yönü dile getirilmiş. 12. soru. Bu soruyu derste bu haliyle anlattık, örnek verdik. Yemekhaneye gittiniz. Hep sevdiğim yemekler çıkmış dediniz. Görevli de yemekleri bir kaba doldurdu. Nedir bu yanlış? Terkip yanlışı arkadaşlar. Birleştirme yanlış. Parçalar için geçerli olan durumun bütün için de geçerli olacağını zannetmek bazen yanlış sonuçlar doğurur. 13. soru da bunun tersi sayılabilecek bir konudan bahsediyor. Buna da taksim yanlışı diyoruz. Bunun da örneğini sınıfta vermiştik. Kayseri zenginse, yani bütün şehir zenginse, şehirde yaşayan herkes de zengindir derseniz taksim yanlışı yapmış olursunuz. 14. soruya bakıyoruz. Bir kavram soruyor. Tasdikle alakalı bir kavram. Konuyu anlatırken sayfasını da söyleyerek dedik ki burada 4 tane kavram var. Bu kavramların anlamını öğreniniz dedik ve dediğimiz yerden sorduk. Tasdik iki kavram arasında bağ kurmaktır. Bu bağ ile iki kavram ya birbirine yaklaştırılır ya da uzaklaştırılır. Akıl bir tarafı seçmekle beraber karşı tarafa da ihtimal tanırsa nedir bunun adı? Zandır arkadaşlar. Bir tarafı seçiyor, karar veriyor ama tam da emin değil. Ya öbürü de olabilir diyor. İşte bunun adı zan.
Hitabetin öncülü demişiz 15. soru. 5 sanatla alakalı bir soru. Bunu da anlattık. Slide'la anlattık. O ekranda gördüğünüze benzer bir Word belgesiyle, sayfasıyla anlattık. Her bir sanatı söyledik. Öncüllerini söyledik. Daha sonra da öncüllerin açıklamalarını yaptık. Neydi hitabetin öncülü? Kitabımız sayfa 221'i açtığınızda göreceksiniz ki makbulat ve zanniyat ya da diğer adıyla mazmunat hitabetin öncülleridir. Arkadaşlar bu konuları iyi öğrenmenizi, güzel öğrenmenizi, bundan sonraki sınavlara daha iyi çalışmanızı diliyorum, temenni ediyorum. Hepinize iyi akşamlar.